Kuzey Londra Waltham Cross bölgesinde özel sağlık hizmetleri sunan Diamed London Clinic'te görevli kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Dr Fatma Seda Soylu programımızın konuğu oluyor. Bu hafta düzensiz kanamalar hakkında önemli bilgiler veriyoruz bizlere.
Bir bayan eğer menopoz sonrası kanama yaşıyorsa acilen bir kadın doğum uzmanını görmek mecburiyetindedir.
Diamed London Clinic'teyiz. Yanımızda kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Dr Fatma Seda Soylu var. Kendisiyle bu hafta düzensiz kanamalar hakkında konuşacağız. Fakat öncesinde kendisini birazcık tanıyalım. Merhabalar hocam.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok mersi. Biraz kendimden bahsetmemi istediniz herhalde. Ben 1997 Hacettepe Tıp Fakültesi mezunuyum. Daha sonra kadın hastalıkları ve uzmanı olarak 20 yıldan fazla uzun süredir çalışıyorum. Buraya 6-7 yıl civarı önce geldik. Daha çok tabii çocuklarımızla ilgili oldu bu geliş. Daha sonra burada GMC rejistrasyonumu aldıktan sonra Türk kliniklerde çalışmaya başladım. Şimdi de Diamed London Clinic'te hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyorum.
Peki hocam, burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Burada daha çok esasında obstetric and gynecology dediğimiz kadın hastalıkları ve doğum iki alt branştan oluşuyor. Bir tanesi obstetrik dediğimiz gebe hastalarımızı takip ettiğimiz alt bölüm. Hastalarımızı öncelikle bir değerlendiriyoruz. Daha sonra bebeklerin ultrason ile takiplerini yapıyoruz. Herhangi bir problem var mı onu önceden anlamaya çalışıyoruz. Ayrıca kan testleri yapabiliyoruz ve gebelik boyunca bu hastalarımıza bir kılavuzluk yapıyoruz. Daha doğrusu nasıl beslenecek, nelere dikkat edecek, nasıl kilo alıyor, bunların hepsini takip ediyoruz. Kadın hastalıkları dediğimiz diğer alt branşına gelince o da kadınların problemi olan işte düzensiz kanamalar olabilir, erken menopoz olabilir, erken adet görme çocuklarımız, bunların tedavisi, kısırlık dediğimiz infertilite sorunları, bunların IVF yaptırmayı planlayan hastalarımızın folikül takipleri, bunları yapıyoruz. Ultrasonla değerlendiriyoruz ve gerekli gördüğümüz müdahaleleri ve tedavileri kendilerine veriyoruz. Bu şekilde.
Peki hocam, düzensiz kanamalar hakkında konuşacağız demiştik. Şimdi bu konuda bize anlatmak istediğiniz, hastaların dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir? Onlardan bahsedebilir misiniz?
Düzensiz kanamaları aslında kadın hastalıklarının en önemli konularından biri olarak görüyorum. Çünkü çoğunlukla bir hastalığın öncü bulgusudur. Biliyorsunuz ki bütün hastalıklarda erken tanı çok büyük fark yaratır.
Hayat kurtarır.
Aynen öyle. Onun dışında da tedavinin daha kolay olması, Daha çabuk sonuca ulaşılması açısından da. Bu yüzden düzensiz kanamalar çok dikkate almamız gereken bir konudur. Çeşitli yaş gruplarında çeşitli nedenleri olabilir. Bunlardan genç yaş grubunda daha çok enfeksiyonlar sebep olabilir. Bunlar cinsel geçişli enfeksiyonlar olabilir. Rahim ağzındaki yaralar buna sebep olabilir. Miyomlar dediğimiz rahimin urları, bu da tabii yerine göre farklı semptomlar verebiliyor. Onun dışında yumurtalık kistleri, menopoza yaklaştığımız dönemde rahim kalınlaşması olabilir ki bunun erken tedavisi ileride rahim kanserine karşı büyük önem taşır koruma açısından. Önce jinekolojik bir muayene, arkasından ultrason büyük önem taşır. Aslında en çok da önemli menopoz sonrası dönemdir. Bir bayan eğer menopoz sonrası kanama yaşıyorsa acilen bir kadın doğum uzmanını görmek mecburiyetindedir. Çünkü bu dönemde de en büyük risk rahim, yumurtalık ve rahim ağzı kanseridir ki bunun bir an önce ekarte edilmesi büyük önem taşır.
Peki hocam, düzensiz kanamalar deyince mesela ne kadar sürede kanama gerçekleştiğinde buna düzensiz kanama diyebiliriz ve hastalarımız nelere dikkat etmeliler size başvuru yapmadan önce?
Şimdi düzensiz kanamalar adetlerin düzensiz gelmesi olabilir. Bu genç yaşta daha çok görülür. Polikistik over hastalığının bir göstergesi olabilir ki bu da ileride uzun dönem tıpkı şeker hastalığı gibi uzun dönemde etkileri olabilir. Rahim kalınlaşması gibi, memeye etkileri gibi. Bir de ara kanamalar olabilir. Ara kanamalar işte hiç adet yok, arada kanama oluyor. Bunlar enfeksiyon, bazen rahim ağzı ile ilgili yaralar, rahim ağzı kanseri, bunun gibi şeylerin göstergesi olabilir. Bir de kanamalar mesela ilişki sonrası kanamalar olabilir. Bunlar da aynı şekilde. Bazen de kanamalar düzensiz gelir ama miktarı çok fazla olabilir. Ve bu kişiyi kansız bırakır, anemiye sebep olabilir. Biliyorsunuz aneminin kendi başlı başına sorun yaratıyor. Kalbi daha fazla yoruyor, insanın eforunu azaltıyor. Onun dışında bu tarz aşırı kanamalar çoğunlukla miyomlardan, rahim urları dediğimiz miyomlardan kaynaklanabilir. Bunların tedavisi de tabii ki hastanın genel yaşamına, yaşam kalitesine oldukça büyük etki yapar.
Peki süresinden mesela örnek veriyorum 2 gün ya da 3 gün hafif türden bir kanama yaşayan hastalar da yine size başvurmalı mı yoksa yoğun miktarda kanama olduğunda ya da bir günlük bir süreçte kanama olduğunda mı size gelmeliler?
Menopoz sonrası her tür kanamanın acilen gelmesi gerekir. En önemlisi odur. Ama genç yaşta bir kez düzensiz kanama olmuş. Bu her zaman bir anlam ifade etmeyebilir. Bazen adetler çok hassastır aslında. Hayatımızdaki pek çok şeyden etkilenir. Özellikle hormonlar beyinden salgılandığı için hava değişikliği olsun, ani stresler olsun bazen adetimizin düzensiz gelmesine sebep olabilir. Ama bu devam ediyorsa tabii ki bir kez hani çok hafif gelmiş belki bir anlam ifade etmeyebilir genç yaşta ama bu devam ediyorsa ve özellikle ilişki sonrası bir kanama oluyorsa ki bu rahim ağzıyla ilgili bir problemi gösterebilir. O zaman tabii hemen ilişki sonrası oluyorsa, sürekli tekrar ediyorsa gelmesi Anlamlı olur. Ama buradaki en önemli şey menopoz sonrası kanama. Onu asla asla ihmal edilmemeli.
Çok teşekkürler hocam. Bu durumda bu gibi şikayeti olan hastalar Diamed London Clinic'e gelip Doktor Seda Hanım'a ulaşabilirler ve aynı zamanda diğer hastalıklarla ilgili şikayetleri olan tüm hastalar randevu için ve bilgi almak için Diamed London Clinic'le iletişime geçebilirler.